Kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensuplarım, 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerinde AK Parti'den Kırşehir Belediye Başkanı aday adayı olmak için istifa ettiğimi ve müracaat için bugün müracaatta bulunacağımı buradan bildirmek istiyorum. Öncelikle şunun bilmesini istiyorum. Bu kararı almamdaki en büyük pay, en büyük etken Kırşehirli hemşerilerimden olan gelen yoğun talepler ve siyasi büyüklerimle yapmış olduğum istişareler sonucunda böyle bir karar alma aşamasına girdik. Kırşehir'in bir evladı, bir bürokratı olarak gücüm nispetinde bugüne kadar memleketime hizmet etme yolunda adımlar attım. Elimden geleni yaptım, hizmet etmeye çalıştım. Samimi bir şekilde hizmet etmeye çalıştım. İnşallah 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde samimiyetle, esas en önemli vurgulamak istediğim kelime bu. Samimiyetle, kibirden uzak, kavgalardan uzak, liyakatli ve projeci bir şekilde memlekete güzel hizmetlerle bir taşın üstüne bir taş koymak ana hedefimiz ve gayemiz. Kimseyle kavga etmeden, tartışmalara girmeden, neden şöyle yaptın, neden böyle yaptın demeden eksiklerini gördüğümüz beyan ederekten, eksikleri beyan ederekten bir taşın üstüne bir taş koyma gayesi içerisinde olacağız. Kimseyle çatışmaya, kavgaya girmeyeceğiz. Samimiyetimizle memleketimize hizmet etmeye çalışacağız. Bizim en büyük ana temamız bu. Bunlardan dolayı da sizler, siz değerli basın mensupları buraya geldiniz, beni kırmadınız. Buradan duyurumuzu tüm şehrimize sizin sayenizde iletebiliyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığınız için. Bizim dediğim gibi en büyük özelliğimiz, en büyük ortaya koyabileceğimiz iddiamız şu. Kibirden, kavgadan uzak, samimiyetle, projelerimizle, liyakatli ekibimizle, liyakatli kurmuş olduğumuz bir ekiple Kırşehir Belediyesi'ni yönetmeye talibiz. İnşallah bunu başaracağımıza inanıyorum ve siz değerli basın mensuplarına tekrardan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.